Atatürk diyor ki, demokrasi ilkesinin en yeni ve akılcı hükmü uygulanmasını sağlayan hükümet biçimi Cumhuriyettir. Sayın Okul Müdürüm, değerli öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlarım. Yıl 1923, gün 29 Ekim, yıllar sonra bugün yıl 2025 ve yine 29 Ekim. Bayramların en büyüğü Cumhuriyet Bayramı bugün. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 102. yıl dönümünü kutlamak amacıyla hazırladığımız programa hepiniz hoş geldiniz. Programın akışını arz ediyorum. Açılış, bir dakikalık saygı duruşu, İstiklal Marşı'nın okunması, günün anlam ve önemini belirten konuşmalar, şiirler, gösteriler, özlü sözler ve kapanış.
Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve Cumhuriyetimizin kurulmasında emeği geçenler ile aziz şehitlerimiz anısına sizleri bir dakikalık saygı duruşuna, hemen ardından da İstiklal Marşımızı okumaya.
Evet. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı için rahat. Hazır ol. Dikkat!
Sayın Okul Müdürüm Metin Çatak günün anlam ve önemi ile ilgili konuşmasını yapacaktır. Arz ederim.
Evet, değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler, kıymetli velilerimiz, Cumhuriyetimizin ilan edilişinin 102. yıl dönümünü kutlamak üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Cumhuriyetimizin 102. yılı kutlu olsun. Anadolu'da yaklaşık 1000 yıldır Türk milleti Anadolu'da devlet kurarak yaşamını, mevcudiyetini devam ettiriyor. Bu süreçler içerisinde birçok devlet kuruldu ve yıkıldı. En son devletimiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve bu devletimizi Osmanlı İmparatorluğu'ndan devralalı 102 yıl geçti. İçinde bulunduğumuz coğrafya gerçekten tarih boyunca birçok milleti içinde barındırmış, ancak birçok millet de bu tarih sayfasından silinip gitmiştir. Biz temenni ediyoruz ki yaptığımız çalışmalarla, gösterdiğimiz başarılarla, sarf ettiğimiz ilerleme gayretlerimizle ilelebet Anadolu'da yaşamaya ve çevremize bir huzur, güvenlik adası olmaya devam edeceğiz. Cumhuriyetimizin ilk yıllarında ve Kurtuluş Savaşı'mızda ve öncesinde ne kadar zor şartlar içerisinde Cumhuriyetimizi kurduğumuzu hatırlayalım.
Ordularımız dağıtılmış, halkımız fakirlik, sefalet, zorluklar içerisinde yaşıyordu. Ancak inanmış, ilerleme hedefi olan milletler bu durumlarını daha iyiye çevirmek için gayret gösterirler ve bunu başarırlar. Türk milleti de kurduğu cumhuriyeti daha ileriye taşımak için birçok yenilikler, atılımlar, kazanımlar elde etmiş. Bugün artık dünyaya örnek olan birçok nokta milletimizin eseri haline gelmiştir. Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyetimizin 102. yaşını kutlarken daha nice başarıları hep birlikte görmeyi, milletimizin ve devletimizin milletler ailesi içerisinde çok daha iyi noktalarda olmasını temenni ediyor. Bunu ancak ve ancak çok çalışarak elde edebileceğimizi belirtiyor. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Cumhuriyet'in 102. yılı kutlu olsun. Şimdi sizinle güzel bir başarıyı paylaşacağım buradan ayrılmadan önce. 3C sınıfı öğrencimiz Gökçe Miray Şimşiroğlu Wushu Türkiye Şampiyonası'nda ikinci olmuştur. Öğrencimizi tebrik ediyoruz. Alkış az geldi. Türkiye ikincisi. Şimdi öğrencimize madalyonunu takacağım. Onun başarıları daim olsun diyorum. Birincilik derecesi de var. Bir dahaki yarışmada da birincilik istiyoruz tekrar, tamam mı? Söz veriyor musun?
Söz.
Evet, öğrencimizi alkışlarla yerine alıyoruz. Başarıları daim olsun. Bu güzel haberleri bize hep işittirsin. Evet, sunucularımız.
Üstümüzde parlayan Cumhuriyet güneşi, bu güneşin ucunda bulunur mu hiç eşi? Yüzyıllarca bu ülke ne kara günler gördü. En sonunda tacını Cumhuriyet'ten ördü. Cumhuriyet adlı şiiri okuması için okulumuz 4D sınıfı öğrencilerinden Betül Girgin'i buraya davet ediyorum.
Cumhuriyet, biziz bu memleketin kanı, iliği, eti. 29 Ekim'de kurduk Cumhuriyeti. 29 Ekim'de yeni bir ay parladı. İşte bu yeni parlak ayın Cumhuriyet'tir adı. 29 Ekim'de bütün ışıklar yansın. Caddeler baştan başa bayraklarla donansın. El ele tutuşalım, hiç değişmez bu niyet. Yaşasın Türk milleti, yaşasın Cumhuriyet. Şu anda Cumhuriyetimizin 102. yılını kutluyoruz. Cumhuriyetimiz bugün olduğu gibi bundan sonra da sonsuza dek korunacaktır. Çünkü Cumhuriyetimiz kolay kurulmamıştır. Bizler onsuz yaşayamayız. Cumhuriyetimizi koruma ve kollamada kararlıyız. Hiçbir güç Cumhuriyetimize kastetmeye cesaret edemez. Okulumuz 3B sınıfı öğrencisi Esile Niyaz'ı Cumhuriyet adlı şiirini okuması için buraya davet ediyorum. Cumhuriyet, kahraman Atatürk'ten armağansın sen bize. Yıl dönümün çoğalsın, katılsın sevgimize. Bir çelenk ol da seni başımızda göreyim. Yaşasın Cumhuriyet diye çarpsın yüreğim. Korumaya ant içtim, senin nabzın vurdukça. Başımızın tacısın, var ol dünya durdukça.
Atatürk diyor ki, gençler, Cumhuriyeti biz kurduk. Onu yaşatacak sizlersiniz. Okulumuz 3A sınıfı öğrencilerinden Hatice Kübra Uysal'ı 29 Ekim adlı şiiri okuması için buraya davet ediyorum.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı geldi bize ne mutlu. Bayraklarla donattık güzel okulumuzu. Sokaklarda, evlerde al bayrak dalgalanır. Onun o al rengini bütün bir dünya tanır. 29 Ekim'i karşılarız neşeyle. Çünkü bugün derdik büyük cumhuriyete. Yürüyün arkadaşlar, hep ileri koşalım. Bugün bayramımız var, gelin bayramlaşalım. Türk için ağlamıştık, Türk için öleceğiz. Hür doğduk anamızdan, yine hür öleceğiz. Taptığımız üç şey var: bayrak, vatan, hürriyet. Yaşasın Türk milleti, yaşasın, yaşasın Cumhuriyet. Okulumuz ortaokul öğrencilerini 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı için hazırlamış olduğu oratorya gösterilerini sunması için sahneye davet ediyorum.
Dökülen kanlarımızla, atamızın açtığı yolda, ta içten, en yürekten selam sana Cumhuriyet!
Karanlıktan doğduk biz. Umutla, inançla, bir ses yankılandı yurdun her parçasında. Yeter dedi millet. Artık biz varız. Cumhuriyet doğdu özgür sabahında.
Bir ulus ayağa kalktı. Yüreğiyle dimdik. Yorgun, yaralı ama onurlu yiğit. Atatürk önderdi. Halk ışığa yürüdü. O gün başladı yeni bir Türk milleti.
Toprak kokusu, şehitlerin duası, yükseldi göğe bir bayrak parıltısı. Ay kırmızıya, yıldız beyaza döndü, gökyüzü bile sustu bu kavuşmada.
Cumhuriyet bir annenin gözyaşıdır. Bir askerin yarasına sürülen umut, bir köy okulunda okunan ilk hecedir. Bir çocuğun kaleminde yeşeren yurt.
Ey yüce atam, bu armağan senindir. Ellerimizde büyür, kalbimizde diridir. Söz veriyoruz sana, hiç sönmeyecek. Cumhuriyet bizim en kutsal emanetimizdir.
Ay yıldızın altında ant içiyoruz biz. Korkmadan, yılmadan dimdik hepimiz. Birlikle, sevgiyle, sonsuz bir inançla Cumhuriyetle varız sonsuza kadar biz. Biz özgürlüğü seninle tattık.
Biz umudu senden öğrendik.
Biz seninle var olduk Cumhuriyet.
Atatürk diyor ki, Cumhuriyet fikir serbestliği taraftarıdır. Samimi ve meşru olmak şartıyla her fikre saygı duyarız. Okulumuz 3C sınıfı öğrencilerinden Rabia Çiftçi'yi Cumhuriyet adlı şiiri okumak üzere buraya davet ediyorum.
Cumhuriyet, Türk milleti savaştı, yüce İstiklal için sonunda temelini attı Cumhuriyet'in. Atamızın yolunda her zorluğu aşarız. Biz sağlam Türk gençleri neşeyle coşarız. 1923 29 Ekim'de şan ve şeref içinde erdik Cumhuriyete. Var olsun Cumhuriyet, yaşasın Türk milleti. Bizler yaşatacağız şanlı Cumhuriyeti. Dalgalan bayrağın mavi göklerde, hakkındır senin. Bak ne haklı bir gurur göğsümü kabartıyor. Bu birlik, bu bütünlük yüzümü artıyor. Okulumuz 4. sınıf öğrencilerini Cumhuriyet Marşı adlı müzikli gösterisi için buraya davet ediyorum.
Kaldır bayrakları.
Sığmazsa.
Pardon.
Engin. Engin.
Yüzyıllar geçse de yüzyıl üstüne, çekerim cefanı başım üstüne. Yüzyıllar geçse de yüzyıl üstüne, çekerim cefanı başım üstüne. Kalbime yazılmış büyük aşk ile, yaşa Türkiye. Kalbime yazılmış büyük aşk ile, yaşa Türkiye.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlama programımız burada sona ermiştir. Katılımlarınızdan dolayı sizlere teşekkür eder, hepinize sevgiler ve saygılar sunarım.
Evet çocuklar, ortaokullar geriye dönüyor şimdi. Çantalarınızı alıyorsunuz, daha sonra çıkıyorsunuz. Evet, ilkokullar buradan çıkıyor. Evet.
İçimde bir telaş, bugün bizim, zafer günü bizim. Duyuyoruz arkadaşlar, darbeler savaş, sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, önlerinde karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun duysun bizim bu gökdeniz. Hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Sensin yolum Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Yürüyoruz arkadaşlar, bu yolda dik yamaçlar, zor ne bilmeyiz, biz pes etmeyiz. Yürüyoruz arkadaşlar, ufukta bir amaç, yerde gökteyiz, şanlı milletiz. Düşmanız Önderimle karşıyız, mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun deniz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızı, parla beyaz ve kırmızı. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Parla hilal ve yıldızı.